Selamlar. Keyifler nasıl? Yerinde mi? Her şey yolunda mı? Değil mi? Ya bizde değil gibi bu arada ya. Bak harbiden şimdi aklıma <laughs> gelmişken söyleyeyim. Tam ben bu videoyu çekecekken bir bakayım diye yine dedim sinemaya falan. Çünkü bilmeyenler varsa yirmi beş Mart pazartesi gününe saat on altı on seansına Bursa Podium Park'ta Demir Pençe filmi için ben bilet aldım. İnternetten biletimi aldım baya. Ödemesini yaptım. Sonracığıma e, bugün bir bakayım dedim. Pazartesi günü kaldırmışlar şeyleri, seansları. Yok, biletime gireyim bakayım dedim. Mevcut biletim vardı çünkü, bir girdim o da gözükmüyor. Yani şu an ben bu videoyu falan çektikten sonra büyük ihtimal işte müşteri temsilciyle falan görüşeceğim. Nedir ne değildir mevzu bahis, kaldırıldı mı falan. Çünkü yani haberiniz olsun, buradan izleyenler falan varsa ee, saatleri değişebilir. Yani onu söyleyeyim bir kere daha. Saatleri değişebilir çünkü adamlar e, bayağı kaldırmışlar bütün pazartesi günkü seansları. Bilmiyorum ne olacak. Onun peşindeyim. Herhangi bir aksi bir durum, değişik saat değişikliği falan olsa buradan duyururum zaten. Bugün birazcık haberlere bakalım istiyorsanız gelin ama öncesinde buraya koymadım ama <coughs> daha henüz koymadım. Kick'te bu akşam yayın var arkadaşlar, saat yirmi ikide ben işten geldiğim gibi biraz WrestleMania özel yayın olacak. WrestleMania dönüşleri falan, YouTube'da birkaç video falan var ya böyle şeyin, W W E'nin birkaç tanesini izleriz. Onları devam ettirmek istiyorum aslında ilerleyen günlerde, haberiniz olsun. Bugünle yarın Kick'te olacağız. Akşam ikisi de yirmi ikide başlayacak, bir aksilik olmazsa yetişebilirsem. Bugün WrestleMania ile ilgili video izleyeceğiz. Yarın da zaten SmackDown'un ta kendisini izleyeceğiz. Devam. Şimdi bak. Kazuchika Okada. <coughs> Adam Cole şampiyon oldular arkadaşlar. E, rötarlı olsa da şu an bu video. <laughs> Kusura bakmayın. Ben ya A E W aktif takip etmediğim için biliyorum ama sonuçlarını. Şey, maçları izlemedim. Bunu bir kere daha söyleyeyim. <clears throat> Adam Copeland zaten hani Christian'la, ya Adam Copeland diyoruz da Edge işte yani, anladınız mı? Eski Edge, aslında adamın gerçek adı işte Adam Copeland. Başka ne koyabilirdi ki zaten adını, düşünsenize. Böyle bir, yıllarca bir isimle güreşiyorsunuz ve sonra teliften dolayı hani e, farklı bir şirkette o ismi kullanamıyorsunuz. E, kendi adınızla gidersiniz yani. Adam Copeland. Ama çok değişik telifler almışlardı, hatırlıyor musunuz böyle? Garipti yani. Neyse, Okada, Okada'nın herhalde ilk maçıydı değil mi? Yanlış bilmiyorsam. İlk maçı olması lazım hani güreştiyse falan geçen hafta falan, bilmiyorum. Yani yanılıyorsam söyleyin. Belki hani bir şeyler yapmışlardır. Okada Eddie Kingston'ı yenerek Intercontinental Continental şampiyon oldu. Burada zaten görseli vardı, poster gibi yapmışlar. Continental şampiyon oldu. Eddie Kingston zaten bu kemerin ilk şampiyonu diye biliyorum. Ee, aldı. Bakalım hani ne olacak A E W'deki şeyini aslında merak etmiyor değilim bu arada. Çünkü sürekli işte çok gündemi meşgul etti ya Okada. İşte W W E mi gelecek, A E W'ye mi gidecek? W W E mi gidecek, A E W'ye mi gelecek falan diye böyle o kadar çok mevzu bahis döndü ki ama bence zaten W W E'de çok bir şey olacağını zannetmiyordum. Bak A E W'ye gittiği gibi kemer kazandı bu arada.
Önemli. Adam Copeland'la Christian'ın maçı çok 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 söylendi. Abi, güzel maç oldu. Yani zaten hani abi Edge'le Christian sana, Adam Copeland'la Christian sana çok güzel bir maç sunarlar zaten. Yani her zaman hayatları boyunca böyle şey oldu. <clears throat> Şeyi hatırlıyorsunuzdur. W W E'de aslında Edge emekli olmadan önce Christian'la feud'daydı. Christian'la feud'dan sonra hani artık mecburen emekli oldu. Aslında orada kemer feud'una girip Christian kemer ondan kazanacaktı. Sonradan kazandı biliyorsunuz Edge kemeri bıraktıktan sonra. Fena da değildi yani. Evet. Kemerler sahiplerini buldu. Şimdi Nick Aldis arkadaşlar maalesef kolundan sakatlanmış e, ve bir süre uzak kalacağı yönünde bir haber var bu. Nick Aldis has added a spark to... Müthişti bu arada. SmackDown genel menajerlik koltuğunu bence çok iyi götürüyor. Şu vardı bak, onu göstereyim hazır açılmışken. Ring of Honor'da All In'de e, işte maçları falan vardı All In'de. Ya bu şey çok güzel bu arada. Cody ile Nick Aldis aslına bakar. Yani Nick Aldis zaten güreşçi abi. Anladın mı? Nick Aldis W W E'de genel menajerlik olarak devam ediyor ve ya hep kafamda soru işareti var. Bilmiyorum hani gerçekten ciddi bir sakatlığım var. Mesela araştırmadığım için bilgisi olan varsa aşağı yazsın. Sakatlığı var, bir şey var. Ondan dolayı mı hani güreşmiyor aktif? Ama bence müthiş bir genel menajer oldu ve ileride kesinlikle ben güreşmesini istiyorum. Genel menajer olarak güreşsin ben. Bakın Cody ya kimlerle kimlerle güreş zaten abi. Yılların güreşi Nick Aldis yani. Magnus. Adamı yıllarca izledik yani. O yüzden e, T N A'de falan ben güreşmesini isterim ancak taking time away from diyor. Yani sakatlığı varmış ve ameliyat olacakmış büyük ihtimal. Ameliyat olacağından dolayı da bir süre ortalarda gözükmeyecek büyük ihtimal, haberiniz ola. Evet, Ronda Rousey'nin bir otobiyografisi falan vardı. Arkadaşlar, Ronda Rousey yok etmiş W W E'yi. Direkt yok etmiş. Yani Vince McMahon'e zaten şey demiş işte, şu şey kültürünü getirdik. Ya, casting couch diye bir olay var arkadaşlar. Burada bir yerde yazıyor olması lazım, şimdi görmedim. Ee, özellikle okuduğumda o vardı. Casting, ya cast koltuğu muhabbeti. Yani işte bilmem ne şirk, şey gelmek istiyor. Biz Türkiye'de yıllar önce olan muhabbet var ya işte. Şu an hiç doğru bulmuyorum böyle bir şey tabii ki. Ee, işte hani manken olmak istiyorsan önce işte o bilmem kimin yatağından geçmen lazım gibi muhabbetler. İşte orada böyle işte yıllarca böyle bir şey yapılmış diyor. İşte casting couch gibi muhabbetler. Bilmem nerede olmak istiyor. Olmak istiyorsan hadi şunu yapacaksın, bu olacak. Kadınlar hep cinsel obje gibi kullanılıyordu, bilmem neydi falan çok konuşuldu. Gerçi kendi döneminde böyle değil bu arada, onu da söyleyeyim. Ronda Rousey'nin güreştiği dönemde. Ama eskilerde evet Vince McMahon yok etmiş zaten. Ki Vince'in ha- haksız olduğu o kadar çok şey var ki. İşte etik değerler yoktu, bilmem ne vardı falan diyor. Bir sürü davalar mavalar, bir sürü şey. Evet, Vince McMahon bakarsınız aslında e, o yönden bakarsan harbiden pisliğin önde gideni. Ama bu zaten hani bilinmeyen bir şey değildi. Yani Ronda Rousey şu an Amerika'yı yeniden falan keşfetmedi bu arada. Yıllarca olan şeylerdi. Eskiden e, etik değerler daha farklıydı. E, normal kabul edilen şeyler daha farklı olduğu için e, Vince McMahon'ın canlandırdığı karakter falan.
Çoğu kişi keyif alıyordu yani, açıkça söyleyeyim, ben de keyif alıyordum yani, geliyordum böyle değişik ama pislik bir adam zaten ve pislik bir adamı canlandırıyordu yani. Ondan dolayı değişik ve Ronda Rousey W W E'nin backstage'ine, arka alanı da shit show falan, hani bok gibiydi bilmem neydi falan demiş. Yani Ronda Rousey'de şöyle bir şey var. Arkada gömdüğü kişiler, ya bu arada kesinlikle hani sektörü falan bir şey demiyor. O yönden hani en azından ben cevap vermiyorum. Çok umursayacaktı zaten Ronda Rousey'de. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Arka alanda işte Bruce Prichard'tır, John Laurinaitis'tir, onların mevzularını falan böyle bayağı bir eleştiriyor arka alandaki şeylerini. Ya bilmiyorum, Ronda Rousey'e karşı ben çok ne çok aşırı sempatim var. Ronda Rousey'i ben tabii ki U F C'de tanıdım. Ve gerçekten U F C'de ya ilk ben M M A çok izleyen biri değilim. Brock Lesnar'ın maçlarını izledim. Brock Lesnar olduğu için. Ronda Rousey'de evet o dönem aşırı derecede o Holm'le falan bambaşka bir şeye evrildi. Ulan dur bakayım neymiş bu falan diye ilgimi çektiği için izlemiştim maçlarını. O kadar. Başka bir şey yok bende yani, çok M M A ile ilgili hani arada tamam Habib'dir, işte Conor McGregor'ı falan izledim de hani izlediklerim sayısı böyle kişi olarak dur şunun maçını izleyeyim dediğim beş kişi falan vardır maksimum. Ronda Rousey onlardan biriydi. Ondan sonra hani W W E'de görünmesi benim aktif izlemediğim dönemde ilgimi çekmedi değil. Çünkü ya Brock Lesnar'ın yaptığını aslında Ronda Rousey ile yapabilirdiniz ki keza şampiyonluk mampiyonluk falan bunları yaptılar zaten. Ama ben Ronda Rousey'i evet seyirciler olarak böyle keyif aldığını yap ama para için çoğu şey yaptığını düşünüyorum W W E'de ve o yüzden sektörü de çok aşırı sevdiğini düşünmüyorum yani. Genel olarak. Ama parasını aldı. Arka alanı geçirdi mi? Hak edenle tabii ki geçirsin. John Laurinaitis'tir, Vince McMahon hak ediyorlar bazı şeyleri. Paul Heyman, bu haberi ben geçenlerde okumuştum. Ee, Paul Heyman, Roman Reigns'in Tribal Chief, işte kabilenin şefi karakterini izlemedim ama çok duyduğum bir Apocalypse Now, Apocalypse Now, bu Türkçesi kıyamet olması lazım ama bunun bin dokuz yüz yetmişlerin filmi. Yanlış hatırlamıyorsam seksen değildi. bin dokuz yüz yetmişlerin filmi. İşte Marlon Brando'nun falan oynadığı Vietnam. Ya zaten hani Vietnam Savaşı Amerika için bir travmadır bu arada. Ve onu her zaman kendi lehlerine çevirmek için işte bir süredir Rambo'da falan mesela hani ya Vietnam'da sıçtı abi Amerika. <laughs> Açık söyleyeyim. Ve filmde e, Vietnam'da geçiyor. Yanlış duymadıysam ya da okuma, okuduğum kadarıyla yanlış okumadıysam şöyle bir olay var. Yani birazcık kafayı bozmuş bir kişinin işte Vietnam oralarda falan bir adayı falan galiba böyle hani kendi himayesini alma mı? Adası için savaşan biri mi? Öyle bir şeye bir şeyle ilgili galiba film. İşte onu izletmiş Paul Heyman şeye, Roman Reigns'e izletmiş ve orada bir şeyler kapsın ki karaktere daha iyi girebilsin diye. Hani Island of Relevancy muhabbeti hani bu işte bu benim adam, Samoa adası benim adam ve ben buranın şefiyim. Filmde de galiba öyle kendisini öyle çok tanrı falan zanneden bir şey varmış ve çok ilgimi çekti şu an. Ben <laughs> muhtemelen izleyeceğim o filmi. Zaten Çok iyi bir film olduğunu biliyorum. Merak da etmiyor değilim bu arada. Bir de eski tam o Vietnam mevzularından çıktıktan sonra tarih olarak da o zamanlara yakın ya. Amerikalılar ne filmler yaptılar o dönemlerde. Yani Rambo'yu falan düşünün abi zaten. Rambo direkt bizzat Vietnam muhabbetinde. İlk film bambaşkadır, ikinci film başka, bambaşkadır bu arada Rambo'nun. Onu da söyleyeyim. Hani Rambo filminde Sylvester Stallone'un ilk karakteri böyle o travmaları geçirmiş falan bir karakterdir Vietnam'da savaşında falan. İkincisinde ama şeydir böyle, dur intikam alacak Amerika. Yani aslında şeydir, biz sıçtık batırdık orada, dur biz bir şeyleri tersine çevirelim. İlk filmde biraz daha gerçekçiydi. Çünkü orada Amerika'nın yaptığı zırvalıklar falan. Ee, Amerikan askerlerinin orada çektiği çileler falan fenadır yani. Çok garip savaştır Vietnam Savaşı. Zaten de sıçtılar yani. Evet, W W E setting up big WrestleMania match for Dominic Mysterio. Bu bir rumor, e, söylenti. WrestleMania kırkta Dominic'e büyük bir maç planlanıyor. Bu arada Dominic kesinlikle bir maçta olması gerekiyor abi. Ve bakın burada şu Andrade mevzuları var. Andrade ufak ufak yanlıyor Judgment Day'e. Aslında Judgment Day birazcık Andrade'yi yanlıyor doğru söylemek gerekirse. Çünkü zırt pırt şey Andrade ya işte gelsen falan filan diye Rhea çekmeye çalışıyor oralara. Sanki bir böyle hani Damian Priest çıkacak, Andrade girecekmiş gibi bir şey de hissetmiyor değilim. Bir şey olacaktır ama bakalım Dominik'le ilgili bir maç falan olması gerekiyor bence. Yani Dominik boş geçmemesi lazım WrestleMania'yı. Ve son bahsedeceğim olay. F'ler alabilir miyiz Owen Hart için? Owen Hart, yani hiç bilmeyen varsa bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir show sırasında maalesef tepeden Blue Blazer karakteri böyle süper kahraman gibi sarkacak, inecek de aşağı böyle derken ip de aksaklıktan dolayı düşüyor ve hayatını kaybediyor abi. Hani hep o şey vardır ya, ya gerçekten ölen var falan diye, işte Owen Hart o abi. <coughs> Güreşte maalesef daha maç öncesi şöyle hayatını kaybediyor. Ve Undertaker biliyorsunuz ki podcast yapıyor bu aralar. Çok da keyifli. Ben ara ara takip ediyorum ve önemli şeyler. Ya Undertaker'dan başka kim zaten bu kadar sektörde hakim, her yerde var. W C W'da da güreşti. Yani tabii ki mesela Chris Jericho her yerde daha da çok güreşmiştir. Evet ama Undertaker çok uzun süredir. Ya bir de top seviye yani, anladın mı? Şey de değil. Şimdi mesela evet yıllarca güreşmiş, yirmi sene, yirmi beş sene güreşmiş biri vardır ama çok ön planda değildir. O adamdan da dinlersiniz bir şeyler ama Undertaker'dan dinlemek bambaşka bir şey. Ve Undertaker bahsettiği üzere Owen Hart'ın, e, ölümünden sonra Show must go on muhabbeti yapılmıştı arkadaşlar. Show devam etmeli. Ve gerçekten hani insanlar biz, bizim aklımız sürekli Owen'daydı ve güreşmek zorundaydık. Show devam etsin diye kendimizi zorladık ama hayatımın en kötü günlerinden biriydi diyor. Ee, bence diyor hiç doğru tercih değildi Owen Hart'ın orada düşüşünden sonra hani vefatı zaten hani Owen Hart O muhabbetten sonra maalesef diyor güreşmek çok zordu ve bence doğru bir şey değildi diyor. Hani ya şu an size de sorayım mesela. Orada bir izleyici olsanız benim için şov biterdi bu arada. Yani çok kötü bir şey ya. Gerçekten kötü bir şey yani. Elbette şov devam ettiği bir şeyler yapıldı. İnsanlar yine sergilediler de bizim kafamız hiç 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 orada ringde değildi dediler yani. Undertaker da bunu söylemiş. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ama, tamam mı? Görüşürüz, bu akşam Kick'teyiz. Hepinizi bekliyorum. Bye.